Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün çilli begonyalarıma sonbahar bakımı yapmaya geldim. Bu bakımı da sizlerle paylaşmak için videomu başlattım arkadaşlar. Çünkü çok soruyorsunuz çilli begonyaların bakımını, yetiştirmesini, çoğaltmasını, kürlerini hepsini ayrı ayrı sorduğunuz için ben de bunu kaçırmak istemedim. Sizler de videodan izleyerek yapın diye bu videoyu sizlerle paylaşıyorum. Ben bu bir iki hafta sonra arkadaşlar bu çilli begonyama budamada yapacağım. Hem de Ekim aylarının sonuna doğru ekim yapacağım arkadaşlar. Yani çelikten çoğaltma yapacağım. Şöyle hem budayacağım. Budadığım dalları da çoğaltma yapacağım. Onları da sizlerle paylaşırım. Çünkü soranlarınız çok var. Hemen bugün bakım, bakım yapacağım. Kürüme geçiyorum arkadaşlar. Benim bugün uygulayacağım kür maya arkadaşlar. Aktif maya, altı tane de kesme şeker. Burada üç tane çilli begonyam var. Onun üçüne ikişer tane gelecek şekilde kesme şeker suyumun içerisine atıyorum. Önce şekerlerimin bir güzel erimesini sağlıyorum. Şekeri neden maya kürüne karıştırıyoruz? Şeker e, mayayı aktifleştiriyor. Daha çok çiçeğimizin kök kısımlarının emmesini, damarların emmesini sağlıyor. Şekeri katmasak çabuk aktifleşmez. Bir de maya çiçeğimizin toprağının kalitesini bozabilir. Yani kalitesi bozulursa, eğer ki toprağımızda herhangi bir bozulma olursa maya küründen sonra toprağımızı değiştirmemiz gerekiyor. O yüzden de şeker atalım ki aktif bir hale getirmiş olalım. Şimdi mayayı ekliyorum. Aynı şekilde mayayı da iyice eritmemiz gerekiyor. Hiç bir tane kalmayacak şekilde karıştırıp suda yok olmasını sağlamamız lazım. Yoksa dediğim gibi toprağımızın kalitesini bozarız. Neden bu kürü yapıyorum? Ben ilk baharda yaptım bu kürü. Bu da ikinci kür, sonbahar. İlk ve sonbaharda yapıyoruz ki sonbaharda yapmamızın nedeni kışı daha dayanıklı geçirsin diye arkadaşlar. İlkbaharda yapmamızın sebebi de bol bol çiçek açsın diye.
Yani yılda iki defa yaparsak bu kürü yeterli olacaktır. Kışın bu kürü yapmanıza gerek yok. Çiçeklerimiz kış aylarında uykuya geçtiği için bu gibi kürlere ihtiyaç duymuyorlar. Sonbaharda bir defa yapın verin ki bahar geldiği zaman bol çiçek açsın ve de güçlü bir şekilde bahara gözlerini açsın çiçeklerimiz. Ben toprağımı daha önceden sulama yapmıştım. Yani kuru toprağa maya kürünü uygulamıyoruz. Sulamış olduğum toprağıma bu şekil yaklaşık bir su bardağı kadar veriyorum arkadaşlar. Şöyle her üçüne de verdim. Şu kadar kaldı. Bu da benim yapraktan yetiştirmiş olduğum kalın çiçeğim. Ona da şöyle yaprak aralarına gelmeyecek şekilde ortadan biraz da buna veriyorum. Burada da yaprak güzelim var. Çok az da buna vereceğim. Bunun toprağı çok az olduğu için, saksısı küçük olduğu için yani bir çeyrek çay bardağı vermiş oldum. Bu gibi nazik çiçeklere fazla verirsek hemen kuruyabiliyorlar maya kürünü. Bunu da unutmayın. Evet arkadaşlar, benim hazırlamış olduğum, yapmış olduğum kür bugünlük buydu, maya kürüydü arkadaşlar. Eğer ki başka bakımlar yaparsam kür olarak onları da sizlerle paylaşırım. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Kanalıma da abone olmayı hatırlayın.